1946 yılı Nisan ayı, Beyaz Saray'ın Oval Ofisi, Başkan Harry Truman masasının üzerine bir çek bırakıyor. Üzerinde yazılan rakam 100 milyon dolar. Altın standardına göre bugünün parasıyla yaklaşık 1,5 milyar dolar ve çekin alıcısı Danimarka Krallığı. Satın alınacak şey Grönland. Danimarka teklifi reddetti. Ama Amerika vazgeçmedi. 1947'de tekrar denedi. Olmadı. 2019'da Donald Trump yeniden gündeme getirdi. Danimarka Başbakanı saçmalık dedi. 2025'te Trump yeniden konuşmaya başladı. Bu sefer daha agresif. Grönland Amerika için vazgeçilmez. Peki neden? Neden dünyanın en büyük ekonomisi, nüfusunun %80'i buz altında olan, sadece 56 bin insanın yaşadığı bir adaya bu kadar takıntılı? Cevap basit. Çünkü Grönland göründüğü gibi değil. Buzulların altında belki de 21. yüzyılın en büyük jeopolitik savaşı gizli. Ama bu hikaye Soğuk Savaş'ta başlamadı. Hatta dünya savaşlarında da başlamadı. Bu hikaye 1000 yıl önce başladı. Vikinglerin bu buzul adaya ilk ayak bastıkları gün. Ve o günden bugüne Grönland hep aynı şey oldu, bir av sahası. İmparatorlukların kaynak ve güç için savaştığı dev bir satranç tahtası. Bu gece size buzun altında saklanan bir imparatorluğun hikayesini anlatacağım. Ve sizi uyarıyorum, bu hikaye henüz bitmedi. Belki de en kanlı bölümü daha yeni başlıyor. 982 yılı, İzlanda. Bir Viking, Erik adında bir adam, bir cinayetten suçlu bulundu. İzlanda'dan sürgün edildi. Artık gidecek yeri yoktu. Norveç'te de istenmeyen biriydi. Zaten oradan da kaçmıştı yıllar önce, başka bir suçtan. Erik gemisine bindi, mürettebatını topladı ve batıya doğru yelken açtı. Bilinmeyene doğru. 2 hafta boyunca sadece okyanus gördüler. Dev dalgalar, dondurucu soğuk, sisler ve sonra bir sabah ufukta beyaz bir kütle belirdi. Devasa buzullar, gökyüzüne ulaşan buz dağları. Ve kıyıda yeşilimsi bir toprak şeridi. Erik ve adamları karaya çıktı ve şaşırdılar. Çünkü orada buzulların arasında fok sürüleri vardı. Balık dolu sular vardı. Bazı kıyı şeritlerinde bile ot bitiyordu. Erik bu toprağa bir isim verdi. Grönland. Yeşil toprak. Ama Grönland yeşil değildi. Adanın %80'i buz kütlesiydi. Kışlar acımasızdı. Yaşam çok zordu. Peki Erik neden bu ismi verdi? Çünkü bir pazarlama dehası olduğu için. Kayıtlara göre Erik şöyle düşünmüş: eğer bu yere güzel bir isim verirsem, insanlar buraya yerleşmek için gelir. Ve işe yaradı.
Erik İzlanda'ya geri döndüğünde Grönland'da zengin topraklar buldum dedi. Hayvanlar bol, yaşam kolay ve onlarca aile ona inandı. Gemilere bindiler, eşyalarını topladılar. Ve Erik'le birlikte Grönland'a göç ettiler. Şimdi bir düşünün, siz bir Viking ailesisiniz, İzlanda'da zor bir hayat yaşıyorsunuz. Toprak kıt, kışlar sert ve biri size diyor ki, batıda bir cennet var, yeşil topraklar, bol yiyecek, yeni bir başlangıç. Siz de inanıyorsunuz çünkü inanmak istiyorsunuz. Gemiye biniyorsunuz, 2 haftalık tehlikeli bir yolculuk yapıyorsunuz ve vardığınızda buz görüyorsunuz. Sadece buz ama artık geri dönemezsiniz. Çünkü harcadığınız tüm paranız, tüm kaynaklarınız gemide kaldı. Ve şimdi hayatta kalmak için burada kalacaksınız. Kalmak isteyen kalır, istemeyen kalmaz. Ama Vikingler dayanıklı insanlardı. Kıyıda küçük yerleşimler kurdular. Koyun ve sığır yetiştirdiler. Fok avladılar, balık tuttular. Ve şaşırtıcı bir şekilde Grönland'daki Viking kolonisi 500 yıl boyunca ayakta kaldı. 5000 kişiye kadar ulaştı nüfusları. Kiliseler inşa ettiler, çiftlikler kurdular. Hatta Avrupa ile ticaret bile yaptılar. Fil dişi, fok derisi, kutup ayısı kürkü karşılığında tahıl ve demir alıyorlardı. Ama 1400'lü yılların ortalarında bir şey oldu. Viking yerleşimleri ortadan kayboldu. 1540'larda bir Avrupa gemisi Grönland kıyılarına vardığında sadece terk edilmiş köyler buldu. Evler harap olmuştu. Kiliseler boştu. İnsanlar yok olmuştu. Ne oldu? Yüzyıllarca kimse bilemedi. Ama 20. yüzyılda arkeologlar gerçeği keşfetti. 1920'lerden itibaren Grönland'daki Viking mezarları ve yerleşimleri kazıldı. Kemikler incelendi, diş analizi yapıldı, buz çekirdekleri çıkarıldı ve bilim insanları dehşet verici bir hikaye ortaya çıkardı. 1300'lerin başında Grönland'da iklim değişmeye başlamıştı. Küçük buzul çağı denen dönem başlıyordu. Sıcaklıklar düşüyordu. Kışlar daha uzun, daha sert oluyordu. Vikinglerin yetiştirdiği otlar artık büyümüyordu. Hayvanlar ölüyordu. Balık sürüleri güneye kaymıştı. Ama Vikingler uyum sağlamadı. Çünkü kültürleri Avrupa'ya bağlıydı. Hristiyan kimliklerine sıkı sıkıya sarılıyorlardı ve yerel Inuit halkının yöntemlerini balina avı, köpek kızağı, sıcak giysiler aşağılıyorlardı. Biz Vikingiz diyorlardı. Onlar gibi olmayız. Ve bu kibir onları öldürdü. Ve 1990'larda yapılan kemik analizleri gösterdi ki, son dönem Vikinglerin diyetinin %80'i deniz ürünlerinden oluşuyordu. Ama bu fok ve balinayla değildi. Derin okyanus balıklarıydı. Besleyici değeri düşük balıklardı. Çünkü artık başka bir şey yoktu. Mezarlardan çıkarılan iskeletler ciddi malnütrisyon belirtileri gösteriyordu.
Bazı iskeletler, özellikle çocuklar, açlıktan ölmüştü. Bir Viking ailesinin son günlerini hayal edin. Kış. Sonsuza dek süren bir kış, evinizde taş bir kulübede ailenizle oturuyorsunuz. Ateş yanıyor ama odun azalıyor. Elinizde son bir parça balık var. Çocuklarınız aç. Ve dışarıda kilometrelerce ötede Inuit aileler var. Onlar hayatta kalıyor. Çünkü uyum sağladılar. Ama siz gidemezsiniz çünkü onlar barbar, onlar putperest. Ve böylece açlıktan ölüyorsunuz, gururunuzdan. 1450 civarında son Viking Grönland'ı terk etti. Ya öldüler ya da gemilere binip Avrupa'ya geri döndüler. Ve Grönland yalnızca Inuit halkına kaldı. Onlar binlerce yıldır orada yaşıyordu. Onlar buzla dansı biliyordu. Ve onlar hayatta kaldı. Sonraki 300 yıl boyunca Grönland Avrupa için bir efsane oldu. Haritaların kenarında bulanık bir şekilde işaretlenmiş, kimsenin tam olarak bilmediği bir yer. Ama 1721'de Danimarka ilgi gösterdi. Neden mi? Çünkü sömürgecilik çağıydı. Ve tüm Avrupa güçleri dünyayı paylaşıyordu. Danimarka küçük bir krallıktı, büyük kolonileri yoktu. Ama Grönland orada, uzakta, sahipsiz duruyordu. Danimarka, Grönland'a misyonerler gönderdi. Resmi amaç: Inuit halkına Hristiyanlığı yaymak. Gerçek amaç, toprak hak iddiası. Çünkü o dönemde uluslararası hukukta bir kural vardı. Eğer bir toprakta kilise kurarsanız, o toprak sizindir. Ve Danimarka bunu yaptı. Inuit köylerine kiliseler kurdular, insanları vaftiz ettiler, dillerini, kültürlerini değiştirmeye çalıştılar. Bir Inuit ailesinin gözünden bakın, binlerce yıldır burada yaşıyorsunuz. Atalarınızın topraklarında, kendi dilinizle, kendi inançlarınızla ve bir gün garip giysiler giyen insanlar geliyor, bir kitap gösteriyorlar, size anlamadığınız bir dilde konuşuyorlar ve diyorlar ki, artık bizim Tanrımıza tapacaksınız ve çocuklarınız bizim okullarımıza gidecek. Siz hayır diyemezsiniz çünkü onların silahları var, onların gemileri var. Ve yavaş yavaş kimliğiniz silinmeye başlıyor. 1814'te Danimarka resmi olarak Grönland'ı Danimarka toprağı ilan etti. Inuit halkına sorulmadı. Ve sonraki 150 yıl boyunca Grönland, Danimarka'nın unutulmuş sömürgesiydi. İzole edildi. Dışarıyla teması yasaklandı. Ekonomik gelişim engellendi. Inuit halkı kendi topraklarında ikinci sınıf vatandaş oldu. Ama sonra 20. yüzyıl geldi. Ve her şey değişti. Çünkü Grönland aniden dünyanın en stratejik noktası haline geldi. 1941 Aralık. Pearl Harbor saldırısından bir ay önce Amerika henüz savaşa girmemişti. Ama hazırlanıyordu. Ve o sırada Amerikan askeri stratejistleri bir haritaya bakıyorlardı. Kuzey Atlantik haritası. Ve fark ettiler ki Grönland, Avrupa ile Amerika arasındaki tek uçak ikmal noktası olabilirdi. Şöyle düşünün, 1940'larda uçaklar bugünkü gibi uzun menzilli değildi.
Bir savaş uçağı Amerika'dan Avrupa'ya tek seferde ulaşamazdı. Ama Grönland'da bir üs olsaydı, Amerika uçaklarını önce Grönland'a gönderebilir, oradan İngiltere'ye, oradan da Almanya'ya ulaştırabilirdi. Ve Amerika harekete geçti. 1941'de Danimarka Nazi işgali altındaydı. Kopenhag'daki hükümet Hitler'in kontrolündeydi. Ama Danimarka'nın Washington Büyükelçisi Henrik Kaufmann cesur bir karar aldı. Amerika ile gizli bir anlaşma imzaladı, kendi hükümeti adına. Onlara sormadan. Anlaşma şuydu. Amerika, Grönland'da askeri üsler kurabilecek. Karşılığında Grönland'ı Nazi saldırısından koruyacak. Kopenhag'daki Danimarka hükümeti bunu öğrendiğinde öfkelendi. Kaufmann'ı vatan haini ilan etti. Ama artık iş işten geçmişti. Amerikan askerleri Grönland'a ayak basmıştı. 1942 ile 1945 arasında Amerika Grönland'da onlarca hava üssü, radar istasyonu ve lojistik merkez kurdu. Ama savaş bittiğinde bu üsler kapanmadı. Çünkü yeni bir savaş başlamıştı. Soğuk Savaş. Ve Grönland, Sovyetler Birliği ile Amerika arasındaki sınır hattındaydı. 1959 yılında Amerikan ordusu Grönland'da gizli bir proje başlattı. Kodu Project Iceworm. Resmi açıklama, bilimsel araştırma üssü. Gerçek amaç, buzun altına nükleer füze rampası inşa etmek. Grönland'ın kuzeybatısında, Thule bölgesinde Amerikan mühendisleri buzulun içini kazmaya başladı. Dev tüneller açtılar, yeraltı odaları oluşturdular, elektrik üreteçleri, yaşam destek sistemleri, yemekhaneler. Buzun 8 metre altında tamamen gizli bir askeri üs inşa ettiler. Ve planları şuydu. Burada Sovyetler Birliği'ne doğrultulmuş 600 nükleer füze yerleştirilecekti. Eğer bir gün savaş çıksa, bu füzeler buzun altından fırlatılacak, Moskova'yı ve diğer Sovyet şehirlerini yok edecekti. Ama bir sorun vardı. Buzullar hareket ediyordu. Her yıl buzul bir miktar kayıyor, çatlıyor, deforme oluyordu. Ve tüneller çökmeye başladı. 1966'da Amerikan ordusu projeyi iptal etti. Ama tesisi temizlemedi. Sadece terk etti. Buzun altında nükleer reaktör kalıntıları, dizel yakıt tankları, kimyasal atıklar ve radyoaktif malzemeler bıraktı. Ve buzula emanet etti. Bugün iklim değişikliği nedeniyle Grönland buzulları eriyor. Bilim insanlarına göre 2050'lere kadar Camp Century'nin kalıntıları yüzeye çıkabilir. O zaman ne olacak kimse bilmiyor. Ama kirlilik muhtemelen Grönland'ın yeraltı sularına, okyanusa, ekosistemine yayılacak.
Ve bunun sorumlusu kim? Amerika, orada sadece bilimsel araştırma yapıyorduk diyor. Danimarka, biz bilmiyorduk diyor. Ve Grönland halkı sadece izliyor. Şimdi 21. yüzyıla gelelim. Soğuk Savaş bitti. Sovyetler yıkıldı. Ama Grönland'a olan ilgi bitmedi. Aksine daha da arttı. Neden? İki kelime. Nadir toprak elementleri. Nadir toprak elementleri, modern teknolojinin kalbinde olan madenlerdir. Telefonunuzdaki ekran, bilgisayarınızdaki çip, elektrikli arabanızdaki batarya, rüzgar türbinlerindeki mıknatıslar, hepsi nadir toprak elementlerine bağlıdır. Ve dünyadaki nadir toprak elementlerinin %70'inden fazlası tek bir ülkede bulunuyor: Çin. Bu, Çin'e muazzam bir güç veriyor. Çünkü eğer bir gün Çin, artık size nadir toprak elementi satmıyorum derse, Batı'nın teknoloji endüstrisi çöker. Ama 2000'li yılların başında jeologlar Grönland'da devasa nadir toprak elementleri yatakları keşfetti. Bazı tahminlere göre Grönland'ın nadir toprak element rezervi Çin'in rezervleriyle yarışabilir. Ayrıca uranyum, çinko, kurşun, altın, elmas. Grönland geologlar için bir hazine sandığı ve Çin bunu fark etti. 2010'lardan itibaren Çin şirketleri Grönland'a yatırım yapmaya başladı. Resmi olarak maden şirketleri. Gerçekte Pekin hükümetinin kontrolündeki devlet şirketleri havaalanları inşa etmeyi teklif ettiler. Limanlar kurmayı teklif ettiler. Madenleri satın almak istediler. Ve Grönland hükümeti cazip tekliflere ilgi gösterdi. Çünkü Grönland fakir bir ülkeydi. Ekonomik olarak Danimarka'ya bağımlıydı. Ama Amerika paniğe kapıldı. Pentagon'da rapor üstüne rapor yazıldı. Eğer Çin Grönland'da kalıcı askeri varlık kurarsa, Kuzey Atlantik'teki Amerikan üstünlüğü sona erer. Grönland, Arktik bölgenin anahtarıdır. Kim Grönland'ı kontrol ederse, Kuzey Kutbu kontrol eder. 2019'da Başkan Donald Trump görünüşte çılgın bir teklif yaptı. Grönland'ı satın alalım, medya güldü. Danimarka Başbakanı, saçma, dedi. Ama Trump şaka yapmıyordu. Danışmanlarına talimat verdi. Ciddi bir teklif hazırlayın. Neden? Çünkü Trump ve danışmanları biliyordu ki 21. yüzyılın büyük güç mücadelesi Grönland üzerinden geçecek. Ve sadece Amerika ve Çin değil, Rusya da orada. Son yıllarda Rusya Arktik bölgede askeri varlığını hızla artırdı. Yeni askeri üsler açtı, buz kırıcı gemiler üretti. Kuzey filosunu güçlendirdi. Ve Grönland'ın kuzeyi Rus sularına sadece birkaç yüz kilometre uzaklıkta. Eğer Arktik buzulları erirse, ki eriyorlar, Kuzey Kutbu'ndan yeni deniz yolları açılacak. Asya'dan Avrupa'ya giden gemiler Süveyş veya Panama kanalı yerine Arktik'ten geçebilecek. Ve bu rotanın kontrolü Grönland'da. Ama bu hikayede bir aktörü unuttuk. Grönland halkını, 56 bin insan.
Çoğunluğu Inuit kökenli. Yüzyıllardır kendi topraklarında seyirci oldular. Vikingler geldi, gitti. Danimarka geldi, kaldı. Amerika geldi, üsler kurdu. Ama Grönland halkına hiç sorulmadı. Siz ne istiyorsunuz? Ama son yıllarda bir şey değişti. Grönland'da bağımsızlık hareketi güçlendi. Genç nesil artık Danimarka'ya bağımlı olmak istemiyor. Kendi kaderlerini kendileri belirlemek istiyorlar. 2021'de yapılan bir ankete göre Grönland'ın %68'i gelecekte bağımsızlık isterim dedi. Ama bağımsızlık kolay değil. Çünkü Grönland'ın ekonomisi Danimarka'dan gelen yıllık 600 milyon dolarlık sübvansiyona bağımlı. Eğer bağımsız olurlarsa bu para kesilecek. O zaman ne yapacaklar? Grönland'ın önünde 3 seçenek var. Birinci seçenek, Danimarka ile kalmak, güvenli ama sınırlı. İkinci seçenek, bağımsız olmak ve Batı İttifakı'na, NATO, AB, yakın durmak. Amerika'nın askeri koruyuculuğunu kabul etmek karşılığında ekonomik destek almak. Üçüncü seçenek, bağımsız olmak ve Çin gibi alternatif güçlerle işbirliği yapmak. Riskli ama kısa vadede karlı. Ve şu anda Grönland hükümeti bu üç seçenek arasında salınıyor. 2024'te yapılan yerel seçimlerde bazı siyasi partiler Çin'le daha fazla işbirliği derken diğerleri Amerika'ya daha yakın duralım diyor. Ve Danimarka kontrolü kaybetmekten korkuyor. Çünkü Grönland bağımsız olursa Danimarka stratejik önemini kaybeder. Arktik'te etkisi biter. Bir de iklim değişikliği var. Grönland buzulları her yıl milyarlarca ton buz kaybediyor. Bilim insanlarına göre 2100 yılına kadar Grönland buzullarının önemli bir kısmı eriyebilir. Bu ne anlama gelir? İki şey. Birincisi, yeni topraklar ortaya çıkacak. Daha fazla maden, daha fazla alan, daha fazla ekonomik potansiyel. İkincisi, küresel deniz seviyesi yükselecek. Dünya kıyı şehirleri su altında kalabilir. Grönland hem bir hazine hem bir felaket kaynağı olacak. Grönland'ın hikayesi bir ada hikayesi değil. Bu güç, kaynak ve kontrol hikayesi. 1000 yıl önce Erik Kızıl bir yalanla insanları kandırdı. Yeşil toprak dedi buzul adaya. Bugün başka yalanlar var. Demokrasi getireceğiz diyorlar. Ekonomik kalkınma sağlayacağız diyorlar. Ama gerçek hep aynı. Grönland büyük güçlerin oyun tahtası olmaya devam ediyor. Eminduh tarih kitapları bize der ki, keşifler ilerleme getirir, sömürgeler geçmişte kaldı. Ama Grönland'ın hikayesi gösteriyor ki sömürgecilik bitmedi. Sadece şekil değiştirdi. Artık bayrak dikmiyorlar ama maden şirketleri kuruyorlar. Artık topraklara el koymuyorlar.
Ama askeri üsler inşa ediyorlar. Artık dil yasağı koymuyorlar. Ama ekonomik bağımlılık yaratıyorlar. Ve ortada 56 bin insan var. Onların ataları 1000 yıldır buzun üzerinde yaşadı. Hayatta kaldı. Vikingler geldi, yok oldu. Grönland halkı kaldı. Danimarka geldi, sömürdü. Grönland halkı direndi. Amerika geldi, üsler kurdu. Grönland halkı sessizce izledi. Şimdi Çin ve Rusya geliyor ve Grönland halkı bir kez daha seçim yapmak zorunda. Belki de en büyük ironi şu, Grönland yeşil toprak anlamına gelir. Ama hiç yeşil olmadı. Hep buz oldu, hep soğuk oldu. Ve şimdi iklim değişikliği yüzünden belki de ilk kez gerçekten yeşilleşecek. Ama o zamana kadar kim bilir kaç imparatorluk daha gelir, kaç savaş daha verilir. Çünkü tarih bize şunu öğretti. Buzlar erir, denizler yükselir, imparatorluklar yıkılır. Ama güç hırsı asla bitmez. Ve Grönland belki de 21. yüzyılın en büyük savaş alanı olacak, sessizce, buzların altında. Bugün Grönland, 2009'dan beri özerk bölge statüsünde. Kendi parlamentosu var, kendi hükümeti var ama savunma ve dış politika hala Danimarka'nın kontrolünde. Ve 2025 itibariyle bağımsızlık konusu hala tartışılıyor. Grönland'ın geleceği sadece Grönland halkının değil, dünyanın geleceğini de etkileyebilir. Çünkü burada olacaklar Arktik'in kaderini belirleyecek. Ve Arktik'in kaderi dünyanın kaderini.